Manisa'da bir abi kız kardeşine akıl almaz işkenceler yapıp üstüne bir de o anları kaydetti. Görüntülerde 19 yaşındaki abi 16 yaşındaki kız kardeşini darp edip üstüne kaynar su döküyordu. Sosyal medyada yayınladığı görüntüler infial yaratınca abi gözaltına alındı. Manisa Valiliği şiddet mağduru kız çocuğu için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın harekete geçtiğini açıkladı.
Kapılacaksın. Kapıl ayağıma. Ayağıma kapıl lan.
Kız kardeşine işkence etti, o anları kayda aldı.
Özür dile lan. Bana bak lan.
Manisa'da yaşandı korkunç olay. 19 yaşındaki şüpheli 16 yaşındaki kız kardeşini evin köşesine sıkıştırıp darp etti.
Özür dile lan. Özür dile. Özür dile. Özür dile.
Kız çocuğuna hakaretler yağdıran abi ayağıma kapan diye bağırdı.
Kapılacaksın. Kapıl ayağıma. Ayağıma kapıl lan. Ayağıma kapıl lan.
Talihsiz kız kardeş çaresizdi. Abisi ne dediyse yaptı ama gözü dönmüş cani bu kez de kaynar suyu üstüne boşalttı.
Yüzüne kaldır lan. Özür dile lan. Özür dile lan.
Acı içinde kalan genç kız çığlık çığlığaydı.
Özür dile. Özür dile. Özür dile.
Bu görüntülerin yayınlanmasının ardından sosyal medyada tepki çığ gibi büyüdü. Kardeşini darp edip üstüne kaynar su döken abi bir video yayınladı. Namus meselesi diyerek yaşattığı dehşeti savundu. Videoda yanında bir kişi daha vardı. O da abiye destek oldu.
Ben bacıma böyle bir şey yaptım. İyi ki de yaptım.
Sizin namusunuz önemsizse önemli değil.
Manisa Emniyeti devreye girdi. Saldırgan abi gözaltına alındı. Sağlık kontrolüne götürülürken kameralara böyle yansıdı. İddiaya göre abi kız kardeşinin iki kişiyle birlikte olduğunu öne sürüyordu. Manisa Valiliği bir açıklama yaptı. Abinin gözaltında olduğu ve soruşturmanın sürdüğü bilgisi verildi. Aile ve Sosyal Hizmetler Birimimizce şiddete maruz kalan çocuk için gerekli tedbir işlemleri başlatılmıştır denildi.
Özür dile lan. Özür dile.